Yeni Bağlar Mahallesi yapılan yol çalışmaları ve yağan yağmurla birlikte ortalık adeta savaş alanına döndü. Vatandaşlar çalışmaların bir an önce sonlandırılmasını bekliyor. Evet değerli izleyenler, görüyorsunuz her taraf çamur içinde, ayakkabılarımız neredeyse kullanılmaz hale geldi. Kaldırımlar da burada sökülmüş durumda. Yolda yürümek bile gerçekten oldukça zor.
Şimdi şöyle söyleyeyim, bakın evet çok güzel geldiler, kaldırımlarımızı yeniliyorlar, çok teşekkür ederiz ama şu anda kayıtların olduğu dönem. Yani dört Ekim'de üniversiteler başlayacak. Şu anda bu apartların, buradaki bakkalların hepsinin iş yapacağı dönemde bu yollar böyle olmamalıydı. Bütün yaz burası yattı. Yazın yapabilirlerdi. Yani şu rezilliği görüyorsunuz. Ee, bizim evimizin, ben hemen şu ara sokakta oturuyorum. Evimizin önünde harfiyat vardı. Ya inanın orada bir yangın çıksa, ambulans gelse kesinlikle gelemezdi. Hani bunu öyle bir yaptılar ki çok hem zamansız yaptılar hem de şu dönemde olmaması gerekir ki. Yani bütün yaz niye durduk biz? Yani bütün yaz şu anda buradaki bakın şu apart, şu apart insanlar buraya çocuklarını kayıt ettirmek için geliyorlar ve hiçbiri aradığı yeri bulamıyorlar. Öğrenciler geliyor ki biz nereye geldik? Burası ne böyle diyorlar. Yani mümkünse yetkililere bir an önce buraların bitmesini istiyoruz. Özellikle şu bir hafta içerisinde biterse gerçekten esnaf da burada yaşayan insanlar da çok rahat edecek.
Vatandaşların tepkisi ağırlıklı olarak şu yönde: yapılacağı yerler kazınsın deniyor. Yani bir yer yap, kazılsın, yapılsın, ondan sonra başka yerler kazılsın deniyor.
Bizim ya şu sokak üç gün önce kazıldı, öyle bekliyor. Ya tamam yağmur yağdı. Yani hava şartları olanaklı değildi ama hani bir şekilde hani yapmaya çalışıyorlar. Hani evet planlı yapılabilirdi. Yaparsın, bitirsin, ondan sonra diğer sokağa geçersin. Bu kesinlikle sıra tam tüm zamanla hepsi aynı anda e, yıkıldı. Bütün kaldırımlar kalktı. Bir de üzerine yağmur yağdı. Bir de çamurla savaşıyoruz burada. Hani karşıdan karşıya geçerken büyük bir çaba sarf ediyoruz.
Vatandaşların tepkisi ise bir plansızlık olduğu yönünde değerli izleyenler. Vatandaşlar diyor ki bir yer yapılacağı zaman kazılsın, orası yapılsın, ondan sonra başka yerler kazılsın. Fakat göründüğü gibi mahallenin büyük bir kısmı çalışmalar sebebiyle kazılmış durumda. Mahalledeki sıkıntı sadece yol çalışmalarıyla ilgili değil. Görüyorsunuz aşağıda arkadaşım göstersin. Türk Telekom'a ait bir çukur açılmış fakat etrafında herhangi bir engel yok. Bu da vatandaşlara adeta tehlike saçıyor.
Görüyorsunuz yan tarafında bir çukur daha var. Etrafında az önceki çukurda olduğu gibi herhangi bir engel yok. Özellikle gece karanlıkta vatandaşlar için büyük tehlike oluşturuyor.
Caddeyi gördün mü? Cadde ne? Tamam, bağlanı çıkıyor. Gel şuradan geçelim, oradan geçerse birbirine çıkıyor.